Merhaba arkadaşlar. Bugün bir parktayım. Sarmiento Parkı'ndayım. Bu park çok büyük bir park. Herhalde Buenos Aires'te parayla girilen iki üç parktan bir tanesi. Genelde ücretsiz çünkü parklar. Çünkü buranın içerisinde e, onlarca futbol sahası, hem e, çim hem toprak saha, işte padel dedikleri tenisin ayrı bir şekli olan sahalar, işte kapalı yüzme havuzu, olimpik yüzme havuzu, aynı şekilde kapalı e, futbol sahası e, ve tribünlerin olduğu böyle büyük sahalar, aynı zamanda küçük bir paten pisti ve tabii ki bisiklet için ayrı çok uzun ve güzel bir rotanın olduğu bir yer. Aynı zamanda da e, işte mangal yakabileceğiniz ya da piknik yapabileceğiniz ya da yürüyüş yapabileceğiniz alanların olduğu bir yer burası. Oldukça büyük, yani oldukça büyük bir parktan bahsediyoruz. Hala da bazı yerlerinde bir takım şeyler yapılıyor belli ki artık ne sahaları yapılıyorsa. Bugün buraya geldik işte çocuklar birazcık paten e, kaysınlar, biz de birazcık sohbet muhabbet edelim, yürüyüş yapalım diye. Şimdi ben de fırsat bu fırsat birazcık buraları anlatayım diye video çekmek istedim. Ee, şimdi bugün size anlatacağım şey birazcık sosyalist bir ülkenin, yani daha böyle topluma yönelik işler yapan bir ülkeyle daha kapitalist ülkelerin farkı gibi olacak. Ee, tabii ki kendi perspektifimden, kendi deneyimlerimden. Şöyle ki e, burada çok ne, ya mesela Avrupa'da da onu net görebilirsiniz. Halk için bir sürü şeyler yapılmıştır. Belediyeler, hükümetler çalışmıştır bununla ilgili ve topluma da bir takım e, sosyal alanlar, sosyal e, imkanlar vermiştir. Bunu e, Buenos Aires'te çok net görüyorum. Yani burası vakti zamanında çok zengin bir ülkeymiş ama şu anda e, tabii daha zorluklar yaşayan bir ülke. Buna rağmen vakti zamanında yapılan işte toplumsal bir takım e, olanakların sağlandığı işte ya, kamusal alanlar çok güçlü. Gerçekten çok güçlü. Üstelik halkın da bunları korumaya, kollamaya ve bunlardan layıkıyla yararlanmaya oldukça alışkın bir kültürel gelenekleri var. Dolayısıyla da insanlar için bunları e, kullanmak çok rahat, normalleştirmişler. Yani e, Arjantinli bir arkadaşımla konuşuyorduk mesela, diyor ki devlet ne yaptı ki burada diyor. Ben de ona dedim ki yani bu parklar, bu işte kamusal alanlar, işte konserler, ne bileyim çocuklar için, yaşlılar için, hani daha zor durumdaki insanlar için yapılan faaliyetler. Bütün bunlar aslında pek çok ülkede, pek çok hani özendiğimiz batılı ülkelerde, daha gelişmiş addettiğimiz ülkelerde ciddi anlamda e, para ver, vererek ulaşabildiğiniz, hatta çoğu zaman ulaşamadığınız, toplumun özellikle daha e, dar gelirli kısmının hiçbir şekilde erişiminin olmadığı alanlar. Ama burada bütün bunlar devlet eliyle ya da belediyeler eliyle, yani bir şekilde yönetim eliyle topluma sunulmuş durumda. Yani bu çok büyük bir nasıl diyeyim avantaj yani hani bu avantajı görmek lazım gerçekten de. Şimdi e, benim buraya geldiğimde mesela fark ettiğim şey Türkiye'de hakikaten lüks içinde yaşıyoruz. Yani Türkiye'de bütün eşyalarımız, evlerimiz, arabalarımız çok güzeldir. İşte ne bileyim bakıma çok rahat ulaşırız. İşte kuaföre gidersin, ne bileyim yani e, bir sürü eşyan vardır, kıyafetin vardır, evlerin, dolapların, eşyaların ona göredir falan. Artı hizmete de erişim çok kolaydır ama tabii paran varsa, paran varsa her türlü şeyi yaparsın. Yani ne bileyim evine temizliğe yardıma gelirler, çocuklarına bakıcı bulabilirsin kolaylıkla. Özel okullar hakikaten böyle şeydir yani e, müşterisindir özel okullar için. Yani dolayısıyla seni memnun etmek için pek, pek çok şey yaparlar gibi gibi. Ama e, mesela İngiltere'de de yoktu, burada da yok. Avrupa'nın pek çok ülkesinde ve Amerika'da da yok. Bu tarz e, şeylere erişim çok kısıtlı. Çok da rahat bir şekilde bu tarz e, olanaklara erişemezsiniz. Yani evet temizliğe gene birilerini bulursunuz, çocuğunuza baktıracak birilerini bulursunuz ya da işte özel okul gene vardır falan. Ama bunlar e, genel olarak yoktur. Yani yaygın değildir. İnsanların kolay erişebildiği şeyler değildir. Pahalıdır. Dolayısıyla belli bir kesim ancak bunlara erişebilir. Ama hani bu tarz yerlerde, e, ülkelerde bunlar çok daha olanaklıdır. Evet belki çocuğunuza baktıramazsınız ama kreşler yaygındır. Ne bileyim okullar ona göredir. İşte özel okul kavramı çok fazla yoktur. Varsa da daha devlet okuluna yaygındır. Yani Avrupa'da ve Amerika'da biraz daha, belki Amerika'da o kadar değil ama özellikle Avrupa'da insanları birbirine biraz daha yakınlaştıracak bir sistem kuruludur. Yani çok alt ve çok üst arasındaki e, farklılık çok büyük değildir. Şöyle değildir. Evet çok alt ve çok üst çok e, birbirinden ayrı dünyalarda yaşarlar ama toplumun geneli ortada toplanmıştır. Yani daha fazla ortada insan vardır. Dolayısıyla da onların erişebildikleri şeyler aynıdır. İşte iki tane mavi yaka ile iki tane beyaz yaka ya da bir tane öğrenciyle atıyorum bir tane orta düzey bir yönetici arasında müthiş farklar yoktur. Yani ikisi de aynı spor kulübüne gidebilirler, ikisi de aynı parka gidebilirler. İşte günlük hayatlarının işleyişi içerisinde çok büyük farklar yoktur. Gidip ikisi de aynı pub'da oturur, işte barda oturur. İşte yemeğini yiyip bir birasını içip mesela böyle vakit geçirebilir gibi. Ee, bunu bu tarz sosyalist, yani benim şu anda bulunduğum Buenos Aires gibi, Arjantin gibi e, ülkelerde de iyi kötü görüyorum. Burası tabii böyle yozlaşmış bir politika sebebiyle çok ciddi bir alttakiler üsttekiler durumu oluşmuş. Ama bunun yanı sıra e, alttakiler için de diyeyim, daha doğrusu bu orta kesim için, yani daha fazla olduğunu düşündüğümüz e, orta kesim için birbirinden çok farklı olanaklar yok. Olanlar çok kısıtlı bir kesimi kapsıyor. Yani evet zengini çok zengin, evleri, arabaları, eşyaları, yaşayışları çok iyi.
Ama aradaki bölüm çok fazla. Fakiri de çok fakir bu arada, evet, ama azlar. Genelde orta kesim var ve orta kesiminde parası yok belki, evleri o kadar şey değil. Yani o Türkiye'deki ya da işte Amerika'daki e, daha lüks içerisindeki yaşama sahip değiller ama e, genel olarak yaşam kalitelerini yükseltebilecek toplumsal olanaklara, kamusal olanaklara son derece sahipler. Yani okullar nispeten iyi, işte çok büyük paralar gerektirmiyor, çocuklarını gönderebildikleri faaliyetler gayet e, yeterli ve çok gibi gibi. Yani yedi içtiği şeyler de gayet iyi gibi. Ee, tabii Amerika gibi ülkelerde bu artık aşmış durumda. Yani kocaman kocaman evler, yollar, eşyalar, tabii alım gücünün yüksekliği falan filan. Tabii bu biraz daha son geçtiğimiz yılların, bundan sonra ne olacak göreceğiz. İleride bir futbol sahası var. Muhtemelen gol atıldı. Burada goller büyük tabii. Etkiye sebep oldu. Ee, neyse. Söyle, şunu söylemek istiyorum. Yani gittiğiniz ülkelerdeki koşulları karşılaştırırken sizin geldiğiniz ülke ve oradaki konumunuzla geldiğiniz yere böyle bir bakmak lazım. Yani şimdi eskiden mesela Almanya'dan gelen insanlara ya da dışarıdan gelen insanlara, ne bileyim Amerika'dan falan gelenlere eşyalar ısmarlardık. Hele de bu e, gümrük birliği falan öncesi çok çok iyi durumdaydı. Hani yurt dışarıda çalışanlar edenler. Ama şimdi günümüzde evet gene dışarıdan ısmarlıyoruz ama dışarıdan her şeyi hem biz alabilir durumdayız. Yani artık sipariş bile verebiliyorsunuz. Amerika'dan, Çin'den, oradan buradan her şey gelebiliyor. Hem de artık Türkiye'deki alım gücü ve eşyaların kalitesi falan da arttı. Fakat Avrupa'ya gittiğinizde, Avrupa'nın çoğu ülkesinde, buna İngiltere de dahil aslında, ya da işte Latin Amerika'daki durumu daha iyi olan pek çok yere, yani Brezilya'da, işte Buenos Aires'te, Mexico City'de falan gibi yerlerde dahi olanaklar o kadar şey değil. Yani evet daha iyi yaşıyorsunuz, kaliteniz daha iyi, fakat o e, kalite, yani lüks dediğimiz şeylerden azade bir yaşamları var. Çok da umurlarında değil açıkçası. Belki sahip olmadıkları için, belki gerçekten bunlar bir insanın gereksinim duyduğu şeyler olmadığı için, belki de yeterli olduğu için ya da önceliklerin sıralamasının farklılığından kaynaklanıyor. Yani buradaki adam parka gitsin, yesin, içsin ama yemek içmekten de parka gitsin, eğlensin, arkadaşlarını muhabbet etsin, sporunu yapsın falan istiyor mesela. Ama biz de işte hafta sonu arkadaşlarla beraber bir e, her şey dahil işte deniz kenarında bir şeye gidelim, e, kafeye gidelim, yiyelim, içelim, öyle e, geyik yapalım. Mesela ikisi arasında çok büyük fark var. Burada yediğin içtiğin o kadar önemli değil. Hani çok basit şeylerle karnını doyuruyorsun ama müthiş eğleniyorlar. Yani gerçekten böyle bir müzik var, sohbet var, spor var, oyunlar var, kart oyunları falan burada hala çok popüler gibi gibi. Ama bizde öyle bir şey olmaz. Zaten e, piknikler genellikle kadınlar için aynı eğlendik değil, aynı yorulduk zamanlarıdır yani. Herhalde kadınların çoğu bunun farkındadır. Yani giderken bir hazırlanırsın, gelirsin bir onları paklarsın falan, böyle leşin çıkar. Yani piknik mi piknik, ne çocuklar eğlendi, sen mahvoldun. Ha, burada pek öyle bir şey yok yani. Burada daha ziyade bütün ailenin, hani böyle arkadaşların birlikte eğlenebildiği şeyler var. Avrupa'da da genelde böyledir. Yani insanlar birbirlerini evlerine çağırmazlar, dışarıda buluşurlar. Dışarıda buluşunca böyle Basit basit şey geçirirler. Yani böyle illa çıkalım böyle yemeli içmeli mi? Yap, o kadar pahalı değildir. Nispeten daha ucuza uyguna şeyler yapabilir durumda olursun yani. Şu arkamda e, kocaman bir şey var. Bütün parkın etrafında bisiklet yolu var. Bisikletler orada bisiklete biniyorlar. E, yani gördüğünüz gibi insanların yaşam kalitesi o standardın dışında, yani ortalama standart daha yüksek. Mesela her yere çok rahat toplu taşımayla gidebiliyorsunuz ve çoğu insan toplu taşımayı rahatlıkla tercih edebiliyor. Ama mesela bir beyaz yakanın, hele de biraz orta üstü ya da orta orta üstü beyaz yakanın İstanbul'da e, toplu taşımayı tercih ettiği çok nadirdir. Genelde arabalara binip o trafikte kalmak e, şey olur. Çünkü toplu taşımanın çok da insani e, koşulları olduğu otobüslerin falan söylenmez. Hani hadi metrosu metrobüsü falan bir yere bırakır. Metrobüs değil de neydi o? E, vapurlar falan hani Marmaray'a. Velhasıl bütün bunlar insanın tabii ki yaşam standardını, şeklini değiştiriyor, yurt dışına e, taşınma kararlarını etkiliyor, yurt dışında nasıl yaşayacağını etkiliyor. Sadece şunu söylemek isterim. Geldiğiniz yerdeki kendi konumunuz, geldiğiniz yerde sahip olduklarınız ve bunun ne kadarını sizin için önemli olduğu, e, önemli olduğuna hem bakın, buna göre değerlendirin, hem de daha sonrasında hem de daha sonrasında gideceğiniz yerde sizin konumunuz ne olacak? Yani hala orta düzey yöneticiyseniz bile orta düzey yönetici Brüksel'de nasıl yaşıyor mesela bilmiyorsunuz. Onları bir göz önüne alın. O kadar büyük evleri olmayabilir yani ya da eşyalar o kadar lüks olmayabilir gibi gibi ya da işte alacağı, erişebileceği hizmetler o kadar kolay erişilir olmayabilir. Yani bütün bunları değerlendirdikten sonra yurt dışındaki yaşam, gidenler nasıl yaşıyor ya da neyi göze alacaksınız, onlara bakmak lazım. Benim kişisel deneyimim açıkçası şu: insan gibi yaşayan, biraz daha böyle kaliteli yaşayan, yaşamından tatmin olan, kendini gelişime biraz daha açık olan, bir toplumsal düzen içerisinde var olan toplumlar, insanlar daha ziyade gelişmiş ülkelerden çıkıyor. Çünkü insanların karnını doyurmak, gösteriş yapmanın dışında hani sahip olduklarını daha da fazlasına sahip olmak gibi bir dertleri olmayınca kendi kişisel gelişimlerine odaklanabiliyorlar. Ben ne istiyorum, nasıl yaşamak istiyorum, nasıl bir insan olmak istiyorum, benim katkım ne, neler alabilirim, neler verebilirim, bu dengeyi nasıl kurabilirim gibi gibi şeyler. Ee, ve bu da tabii ki toplumu geliştiren bir şey oluyor. Yani şeylerle değil de daha ziyade kendinize kattıklarınızla gelişiyorsunuz. Bunu toplumsal bazda düşünürseniz de tabii ki gelişmiş toplumlar ancak bunu yaparak ilerleyebiliyorlar. Onun dışında ne oluyor? İşte daha uzak doğu, orta doğu toplumları gibi oluyoruz. Yani gösterişli, şaşalı, şahane, pırıl pırıl, bol ışıklı, floresanlı, can canlı, çakarlı Ama içi e, bir o kadar boş. Yani yiyin, için, e, pırıl pırıl yerlerde oturun, tamam. Diğer türlü biraz daha belki eskimiş bir yerde oturuyor olabilirsin. Biraz daha köhne, sıkışık filan bir yerde otur- oturuyor olabilirsin ama o oturduğun yerde mevzu nedir? Mutlu musun? Duyguların nedir? Daha da ileriye nasıl gidersin gibi. Yani bu ikisi arasındaki ayrım böyle gibi görünüyor. Bugün de muhabbet böyle olsun. Ha, bu arada buraya kadar geldiyseniz önce bir çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar sabredip e, dinlediğiniz, katıldığınız için muhabbete. E, ve lütfen üye olmayı, abone olmayı ve e, beğenmeyi unutmayın. Bunlar iyi olur ya. Görüşürüz. Merhabalar. Çok güzel bir parktayız. Burada çok tatlı bu e, yeşil yeşil papağanlardan var. Bir tane <laughs> görüyor musunuz? Bir tane yuvada dört tane kafayı çıkarmış sohbet ediyorlar. Türkiye'de de vardı. Bu Maçka Parkı'na bir dönem gelirlerdi böyle. Çok, çok tatlı uçarlardı. Burada çok fazla varlar böyle. Şu ağacın çeşitli yerlerinde birerli, ikişerli böyle e, konuşlanmış. Bıcır bıcır konuşuyorlar. Bıcır bıcır şey yapıyorlar. Muhabbet ediyorlar. Çok fazla var bu kuşlardan. Çok güzeller.